Değerli arkadaşlarım selamlar, merhabalar. Arkadaşlarım sizlere ERGİ Yayınları'nın A Y T Matematik Soru Bankası'ndan kaliteli sınav ayarında güzel bir trigo sorusu çözeceğim. Hemen sorumuzu okuyup çözmeye başlıyorum. Bir A B C üçgeninde B C A birim, A C B birim, A B C birim, sin B A C A radyan, sin A B C B radyan, sin A C B C radyan olmak üzere A bölü B çarpı sin iki B artı B bölü A çarpı sin iki A ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi değerli arkadaşlarım bakın. Bunu resmedersek, yani şöyle basit bir üçgen çizersek bazı şeyleri daha rahat görebiliriz. Bakın şöyle olsun. Burası A B C üçgeni olsun. Bakın B C uzunluğu A birim, A C uzunluğu B birim, A B uzunluğu da C birimmiş. Sin B A C. B A C şurası A radyan. A B C burası B radyan. Bakın şurası da C radyanmış. Arkadaşlar bakın açıları belli, karşısındaki kenar uzunlukları belli. Benim aklıma ne gelecek? Sinüs teoremi gelecek. Şimdi bakın A bölü B. A bölü B'yi oluşturmak için hatta sin teoremini burada yazayım arkadaşlar. Direkt A bölü sin A eşittir B bölü sin B. O da eşittir C bölü sin C'dir. Doğru mu? Hatta bunlar çevre çemberin yarıçapının iki katı. Yani çevre çemberin çapına eşittir. Tabi bununla bir işimiz yok. Şuradan yorumlayacağım. Bakın A bölü B'yi vermiş bana. Ben A bölü B'yi yazarsam A'nın B'ye oranı sin A'nın sin B oranı değil midir? O zaman ben A bölü B'yi gördüğüm yere sin A bölü sin B yazacak olursam çarpı sin iki B, sin iki B'de de hemen yarım açı uygulayayım. iki çarpı sin A çarpı sin B olacak. Artı B bölü A dediğim değerde bakın B'nin A'ya oranı sin B'nin sin A'ya oranı değil midir? Burası da sin B bölü sin A olacak. Çarpı sin iki A'da hemen yarım açı uyguladım. iki çarpı sin A çarpı kosinüs A olacak. Bakın şu sin B'leri birbirini götürecek. Dolayısıyla burada ne kaldı? iki çarpı iki çarpı şurası arkadaşlar özür. Şurada bir hata yapmışım ya. Oo, çok çok feci bir hata yapmışım. Burası iki çarpı sin B çarpı cos B olacak. Doğru mu? Ha, yarım açı yanlış yazmışım. Hemen şu sin B'leri gitti. Burası ne geldi? Bakın iki çarpı sin A çarpı kosinüs B geldi. Artı şu sin A'da bu sin A yedi. Burası da iki çarpı sin B çarpı kosinüs A geldi. Bakın ben burayı iki parantezine alırsam iki parantezinde sin A çarpı kosinüs B artı kosinüs A çarpı sinüs B geldi. Bakın burası tanıdık. Burası ne? Sinüsün toplam formülünün açılımı. Yani burası iki çarpı sin A artı B'nin açılımı.
Şıklara baktığımız zaman iki çarpı sin A artı B yok. Ama ben şunu biliyorum arkadaşlar. Bunlar bir üçgenin iç açıları. Dolayısıyla A artı B artı C dediğim ifade nedir? yüz seksen. C'yi karşıya atarsanız A artı B eşittir yüz seksen eksi C gelir. Dolayısıyla her iki tarafın sinüsünü alırsanız sinüs A artı B aslında sinüs yüz seksen eksi C'dir. Ben bunun yerine iki çarpı sinüs yüz seksenden dar açı çıkarınca ikinci bölge. İkinci bölgede sinüsün işareti artıdır. Artı iki çarpı yüz seksenin isim değiştirmez. Direkt sin C diye yazarım. Cevabımız ne geldi arkadaşlarım? Ceyhan geldi. Umarım çözümüm sizler için açıklayıcı ve faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.